Bu ne ya böyle? Bu çok büyük. Baksana benim yastığım bile çok küçük. Nerede ya bu? Bu çok büyük. Nerede bu? İşte bu. <laughs> Bugün 3, 2, 1. Bugün her şey çok küçük. Hem de çok küçük. Hadi başlayalım. Öyle kahvaltıyla başlamak istedim. O yüzden güzelce bir çayım ve bir yemeğim var. Yemeğimde marul ve çayım var. O zaman bana afiyet olsun. Şimdi sırada ellerimi yıkamak var. Sabun birazcık şuradan. Pembe sabun alalım. Pst, pst. Lavaboyu geri tamir edelim. Ve ellerimizi yıkayalım. Ve ellerim tertemiz. Şimdi canım çok sıkıldı. Şimdi dışarı çıkacağım. Ama hava biraz soğuk olduğu için bu küçük pelerinimi giyeceğim. İşte hazırım. Şimdi dışarı çıkabilirim. Şimdi hazırım. Biraz dışarı çıkacağım. Küçük çantamı ve küçük telefonumu alıp biraz markete gideceğim. Of ya, of ya. Neden küçük paralarımı kabul etmiyorlar ki? Arkadaşlar ben zaten sabahları kalkınca orman yürüyüşüne çıkıyorum. Hava biraz sıcak olduğu için pelerinimi çıkarttım bu arada. Ama yine giyeceğim çünkü esiyor. Hadi gidip biraz orman yürüyüşüne gidelim. Evet, orman yürüyüşüm burası gerçekten çok güzel ve temiz ama. Birazcık gezeceğim. Gerçekten orman yürüyüşüm bitti. Şimdi eve gidip birazcık dinlenmek istiyorum veya tatlı bir şeyler yemek istiyorum. Hadi eve gidelim. Şimdi canım tatlı bir şey çektiği için kendime minik çikolata sandviç yaptım. Bunu yiyeceğim. Arkadaşlar ben gerçekten çok yoruldum. Bir gün boyunca televizyon izlemek ve çikolata yiyerek geçirdim zamanı ve çok uykum var. Hemen uyuyacağım.